de pode para decir que nosotros genel olmak kolay aslında. İşler bittikten sonra konuşabilmek daha kolay. Çünkü bir şey söylerken bir argümana dayalı olması lazım. Örneğin bunları ifade ederken hangi argüman, hangi kanıt ya da hangi düşünceyle bunları söylediklerini ifade edilmesi lazım. Örneğin şöyle bakabilirsiniz. Hangi maçımızda, hangi maçımızda bizim takımımız son dakikalarda sıkıntı yaşadı. Daha oyundan düştü. Örneğin belki bir tek Antalya maçını sayabilirsiniz diğer maçların hiçbirinde bunu yaşamadık. Örneğin en son maçımız yine Beşiktaş maçında bu takımımız hiçbir şekilde bu sıkıntıları yaşamadı son 15 yılında kadar. Sizin bahsettiğiniz yorumlara argüman oluşturabilecek, kanıt oluşturabilecek herhangi bir sıkıntı yaşamadı. Dolayısıyla bunu ifade ederken bunu bir argümana dayandırmak, bunu bir kanıta dayandırmak gerekir. Ama hep söylediğim gibi aslında savaşın sonrasında işler bittikten sonra general olmak, nifo yoruma koymak çok zor. Ellos han tenido también mucha suerte. Bugün ayrıca rakibimiz çok da şanslıydı. 3 tane kaleyi bulan çocukları vardı ve 3 gol buldular. Pero siempre los ganadores <laughs> escriben la historia. Ama tarihi her zaman kazananlar yazar. Böyle. Atletico tabii ki iyi bir takım. Zaten bununla bahsetmiştik. Ama bugün rakibimiz ilk 70 dakika bakacak olursanız eğer bu gücünde yaratabileceklerini yani son belki 20 dakika yaptıklarının hiçbirini ilk 70 dakikada öyle gösteremedi. Bu da aslında bizim yaptığımız şeylerden bir tanesi. Gol şansı olarak bakacak olursanız ya rakibimize aslında sıfır gol şansı verdik. Çünkü ilk 70 dakikada rakibimiz gol şansı bulamadı. Yediğimiz goller bizim zayıflıklarımız, belki bizim hatalarımızdan kaynaklanan goller ama onun dışında eğer son 20 dakika maçı kontrol edebilseydik biraz da bu sonuç tabii ki böyle olmayacaktı ve çok daha farklı bir sonuçla karşılaşacaktı. Vamos a analizarlo, vamos a analizarlo como siempre después de partidos, cuando ganamos y cuando perdemos lo analizamos y, y bueno, intentar en el próximo partido de no cometer errores, de marcar goles como hemos marcado también hoy, uh, pero este equipo generalmente, no solamente desde que estoy yo aquí, sino generalmente encaja muchísimos goles, eso es lo que no me gusta. Yo digo yo siempre hablo de la estabilidad defensiva y es que no la hay es que no la hay igual pues falta un poco de sacrificio último sacrificio última gana de ganar el partido eh, en esto tenemos que trabajar en esto tenemos que trabajar pero luego contra béitos tenemos un partido casi perfecto y luego hoy contra hataya 70 minutos bueno, se puede jugar mejor, se puede jugar mejor, pero vamos ganando 2-0 sin darle al, al, al contrario ni una ocasión de gol y luego perdemos todo en los últimos 20 minutos. Esto es lo que no puede suceder a un equipo como Trabzonspor. Sport <coughs> her maçtan sonra hataları tekrarlamamak, yaptık, yaptığımız yanlış şeyleri tekrarlamamak, aynı golleri yememek ya da benzer hataları yapmamak adına oyuncularımızla her zaman bunu konuşuyoruz. Takımın sıkıntısı aslında bu. Benim gelişimden önceki dönemde daha önceki dönemlerde de belki gol yeme sıkıntısı vardı. Bu da benim kesinlikle hoşuma gitmeyen bir durum. Zaten bizim de üzerine çalıştığımız şey defansif stabilite. Biz de bunu sağlamaya çalışıyoruz. Eğer bunu sağlayabilseydik belki de o son adımları atabilseydik, belki o son azmi gösterebilseydik, o son fedakarlığı yapabilseydik belki bugün sonuç tabii ki farklı olabilirdi. Örneğin Beşiktaş maçına baktığınızda belki de harika bir maç çıkardık tamamıyla. Neredeyse harika bir maç geçti bizim adımıza. Bugün 70 dakikalık bölümü değerlendirecek olursak eğer iyiydik, kötü değildik. 2 da öne de geçtik aslında. Daha da iyi oynayabilirdik belki. Ama dediğim gibi Trabzonspor gibi takımda bunun olmaması gerekir. O son 15-20 dakikalık bölümün yaşanmaması gerekir. Biz de onu, oyuncularımızla bu konuyu oturup kesinlikle tabii ki tartışacağız. Ve aynı hataları yapmamakta konuşacağız.